Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Deplasmanda oynadığımız ve dört sıfır kazandığımız Adana Demirspor karşılaşmasını konuşacağız. Yayınlarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızda bize güç katarsanız çok seviniriz. Öncelikle maç kadromuzla başlayacağız. Karşılaşmaya kalede İrfan Can, e, defansta e, Kostic, Levent, Djiku, Mert, orta sahada Oğuz, Fred, Szymanski, İrfan Can ve forvette Dzeko ve En-Nesyri ile başladı takımımız. Bu arada e, maça anlatmaya başlamadan önce Adana Demirspor taraftarının takımının kötü gidişatına rağmen stadı doldurduğunu belirtelim ve bizim taraftarımızın da e, takımımızı yalnız bırakmadığını söyleyeceğiz. E, kendisine ayrılan bölümü doldurdu ve maç boyunca destek oldu taraftarımız. E, taraftarlarımızı Fener'le Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak selamlıyoruz takımımızı yalnız bırakmadıkları için. E, hafta içi oynayacağımız Avrupa Ligi maçını düşünerek e, Mourinho farklı bir kadroyla e, sah- sahaya çıktı bu e, maç bu maçta. İlk on beş dakikada takımımız bulduğu iki pozisyonu değerlendiremedi, önemli pozisyonları. E, ardından da çok da fa- e, fazla baskılı oynayamadık işin açıkçası. on beşinci ve otuzuncu dakikalar arasında ise top sürekli orta e, sahada iki takım arasında gidip geldi. otuz ikinci dakikada Adana Demirspor önemli bir pozisyon yakaladı. Kalecimiz İrfan Can çıkarttı topu, golü engelledi. Bu pozisyonun ardından Adana Demirspor oyunun hakimiyetini ele geçirdi ve bizi e, kendi sahamıza hapsetti diyebiliriz. E, kırk beşinci dakikaya kadar da hemen hemen böyle sürdü oyun ve takımımız etkisiz bir oyunla ilk yarıyı sıfır sıfır berabere bitirdi. İkinci yarıda yapılan değişikliklerle takımımız biraz daha etkili oynamaya başladı ve ellinci dakikada Dzeko'nun nefis asistiyle En-Nesyri takımımızı bir sıfır öne geçiren golü attı. Pozisyon başlangıcında topu kapan İrfan Can Kahveci'nin faul yaptığını belirten yabancı V A R hakemi dinleyen e, uyarısı ardından gol iptal edildi. Attığımız gol iptal edildi. E, oyun, bu, bu pozisyondan sonra oyuncumuzun bileğine basan Adana, Adana Demirsporlu Yusuf kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı.
En, En-Nesyri'nin asistiyle golü bulan oyuncumuz İrfan Can Kahveci oldu bu sefer. Fakat V A R uyarısı sonucu bu golümüz de iptal edildi. Üst üste e, iki golümüz iptal edildi bu karşılaşmada. altmış dokuzuncu dakikada En-Nesyri nefis bir gol atarak üçüncü kere takımımızı bir sıfır öne geçirdi. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum, üçüncü kere takımımızı bir sıfır öne geçirdi. Golün ardından yaptığımız ilk atakta bir dakika arayla En-Nesyri kendisinin ve takımımızın ikinci golünü bularak e, derin bir nefes aldırdı bize. Özellikle belirtmemiz gereken bir nokta var. Bu iki golün asisti de son maçta ıslıklanan Tadic'ten geldi. Oyuna girer girmez iki tane nefis asist yaptı Tadic. yetmiş dördüncü dakikada bu sefer En-Nesyri iki tane gol attım, bir tane de asist yapayım dedi ve Dzeko'ya çok güzel bir pas verdi ve Dzeko takımımızı üç sıfır öne geçiren golü attı. Uzatmalarda ise Amrabat'ın nefis ortasına çok güzel vuran Cenk Tosun kapanışı yaptı ve maçın skorunu ilan etti. Karşılaşmayı dört sıfır kazandık. Ee, şimdi gelelim o karşılaşmanın istatistiklerine. Baktığımız zaman hani iki, ne kadar etkili oynadığımızı göstermesi bakımından e, şutlara bakalım. E, Adana Demirspor'un üç şutu var, iki tanesi kaleyi bulmuş. Bizim takımımızın, Fenerbahçe'mizin ise yirmi bir tane şutu var ve on dokuz tane, pardon, on tanesi kaleyi e, bulmuş. Çok büyük bir fark var arada. Toplu oynama oranında da yüzde elli dokuza yüzde kırk birlik bir üstünlüğümüz var. yüzde seksen üç pas yüzdesiyle, e, isabetli pas yüzdesiyle oynamışız. Zaten bunu sık sık belirtiyoruz yaptığımız podcastlerde, programlarda. yüzde seksenin üstüne çıktığımız zaman biz genellikle galip bitiriyoruz zaten pas yüzdesinde. Faullerde on dört on birlik bir Adana Demirspor üstünlüğü var. Sarı kartlarda her iki takım da birer sarı kart gördü. Adana Demirspor ise ekstradan bir kırmızı kart gördü. Adana Demirspor iki kere ofsayta düşerken takımımız sadece bir kere ofsaytta kalmış. Kornerlerde ise on bir ikilik büyük bir üstünlük kurmuşuz. İstatistikler de bu şekilde. Ee, karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Mourinho yayıncı kuruluşa konuştu. Ne demiş bir ona bakalım isterseniz. Galibiyetiyle, galibiyeti fazlasıyla hak ettiklerini belirten Portekizli çalıştırıcı, Tadic'in performansı ve defanstaki oyuncu tercihleri için şu ifadeleri kullandı. Kazandık, sayılmayan goller ve kart pozisyonuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Galibiyeti fazlasıyla hak ettik. Rakip de elinden gelenin en iyisini ortaya koydu. İyi mücadele ettiler ve iyi dayandılar. Özellikle ilk yarıda bulduğumuz iki büyük şansı maalesef değerlendiremedik. İkinci yarı ritmimizi daha da arttırdık ve daha da şiddetli oynadık.
Bu noktada Tadic'i anahtar oyuncu olarak değerlendirebilirim. Gösterdiği performansla oyuna ve ofansif anlamda bizlere farklı bir renk kattı. Levent ve Mert Müldür'le ilgili ikisi de iyi oynadı. Burada futbolu öğreniyor olmak benim için büyük bir ayrıcalık. <laughs> altı aydır hoca olmaya çalışıyorum. Bundan dolayı minnettarım dedi e, hocamız. E, ikonik hocamızdan ironik açıklamalar diyebiliriz buna. E, son kullandığı cümlelerde büyük bir ironi var. E, üstüne alınması gerekenler umarım alınır. Sordukları saçma sapan sorularla adamın ne demeyi <laughs> ne demek zorunda bırakıyorlar. Biraz düşünsünler artık. E, maçın kısa bir özetini geçmek gerekirse ilk yarı farklı bir on bir ile çıktığımız karşılaşmada çok etkisizdik. Kostic ve İrfan Can Kahveci etkisiz kaldı. İki pozisyon dışında lig sonuncusu Adana Demirspor'a karşı ciddi bir pozisyon yakalayamadık. Devre arasında yapılan değişikliklerle ikinci yarı sahada bambaşka bir Fenerbahçe vardı. Üst üste pozisyonlar yakaladık. İki, iki golümüz verilmedikten sonra ise takımımız ba- bambaşka bir şeye büründü. İçindeki kaplan çıktı resmen. Son otuz dakikayı film niyetine seyredebilir insanlar her hafta, hatta o derece. Ee, çok hırslı bir oyun vardı. Tadic klasını konuşturdu. En-Nesyri iki golümü saymazsanız iki tane daha atarım dedi. Tosun Paşa'mız ligde golle tanıştı. Sakatlık olmadan farklı bir şekilde, daha da önemlisi özlediğimiz Fenerbahçe'yi izleyerek mutlu ayrıldık bu karşılaşmadan. Hani mutlu ayrılana kadar tabii çok büyük sinir harbine girdik o e, iki tane iptal edilen golde. E, bu galibiyette Fenerbahçe'miz liderle olan puan farkını altıya indirerek ligdeki ikinci sıradaki yerini korumaya devam etti. E, yayınlarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç katarsanız çok seviniriz. Önümüzdeki on günde ikisi Avrupa Ligi, ikisi e, lig karşılaşması olmak üzere çok zorlu maçlar var. Perşembe akşamı Avrupa Ligi'nde kendi sahamızda Fransız temsilcisi Lyon ile oynayacağız. Ardından hemen pazar günü Süper Lig'de kendi sahamızda yine zorlu bir rakip olan Göztepe ile oynayacağız. Bu iki karşılaşmayı da kayıpsız atlatarak yükselişimizi hem Avrupa'da hem de ligimizde sürdürmek dileğiyle bu karşılaşmalardan sonra Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast olarak yine yanınızda olacağız. Bu arada belirtmekte fayda var. Yarın e, Lyon ile ilgili kısa bir tanıtma e, programı daha e, koyacağız kanalımıza. Onu da e, şimdi buradan belirtmek istiyorum. O zamana kadar görüşmek üzere. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.